Yürüyorlar be.
Soner abi.
Yavrum, ay maşallah be. Kardeşlerim benim, hoş geldiniz yavrum. Ey maşallah. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Çok şükür. Hadi yürüyün, hadi. Hoş geldiniz.
Sizler var ya.
Kardeşlerim hoş geldiniz.
Emeğinize sağlık.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Emeğinize sağlık.
Size de size de, hepimize.
Bravo çocuk, bravo.
Bravo, hoş geldiniz.
Hoş geldin. Bunu da ben sana vereceğim, gel.
Teşekkür ederim.
Zonguldak sizinle gurur duyuyor. Zonguldak
Emeğinize yüreğinize sağlık. Sağ ol. Sağ ol. Gururumuz.
Zonguldak sizinle gurur duyuyor.
Hoş bulduk Halil Bey.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim Halil Bey. Sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Amirim nasılsınız?
Sağ olun arkadaşlar, hoş geldiniz.
Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar.
Sizden de, sizden de razı olsun.
Yusuf abi. Yusuf abi.
Canlanıp
Aysel Hanım sen gel Aysel Hanım. Evet değerli arkadaşlar, bizden ziyade madencilerimiz konuşsun. Gerçekten konuşmak zor. Biz hepsiyle gurur duyuyoruz. Asrın felaketinde gerçekten Zonguldak'taki kahraman madenci kardeşlerimiz başta olmak üzere orada bir can daha nasıl kurtarırız diye can siperhane, canları pahasına gayret gösterdiler. Gururumuz oldular. Bizler de belediye başkanlarımızla, vekillerimizle beraber Zonguldak olarak oradaydık.
Maraş'ta, Malatya'da, Hatay'da, Adıyaman'da madenci kardeşlerimizin gayretine bizzat şahit olduk. Haklarını ödeyemeyiz. Ne kadar gurur duysak onlarla az. Tabii bunun yanında tüm kamu kurumlarımız da oradaydı, belediyelerimiz de oradaydı. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz ama en büyük emek onların. Bugün de onları Zonguldak'ta madenci anıtında karşılamak gerçekten bizim için de çok önemliydi. Hepinizle gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.
Allah ayağınıza taş değdirmesin.
Teşekkür ediyorum. Amin başkanım.
Rabbim bir daha böyle felaketlerle bizleri sınamasın inşallah diyoruz.
Amin. Amin.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Sabah geldi. Hoş bulduk. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Kömür, kömür üretmeye değil. Ömür üretmeye gittik. Ömür kurtarmaya gittik.
Allah razı olsun.
Türkiye'mizin başı sağ olsun. Ülkemize inşallah böyle bir afetler, böyle bir doğal afetler inşallah böyle karşılaşmayız inşallah diyorum.
Onlar bizim hakikaten kahramanlarımız. Tabii onlar kömür için değil, ömür için oralara gittiler. Hepsinden iftihar ediyoruz. Asrın felaketini yaşadığımız şu günlerde hakikaten bizi Zonguldaklı olarak onur ettiler. Hepsinden Allah razı olsun. Cenab-ı Allah hiçbir zaman ayaklarına taş değdirmesin ve hem bu dünyada hem ahirette de inşallah mükafatını, ecrini onlara versin diyoruz. Ve şehrimiz adına onlarla gurur duyuyoruz. Onlar bizim kahramanlarımız. Biz bu yazdıkları destanı adeta unutmayacağız inşallah. Teşekkür ediyorum hepsine ayrı ayrı.
Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun, sağ olun.
Valim, Sayın Valim teşekkür ederim. Bizler adına.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet değerli basın mensubu arkadaşlar, e, mübarek bir gecede mübarek bir görevi yapan arkadaşlarımızı karşılıyoruz bu akşam. E, arkadaşlarımızın ifade ettiği gibi asrın felaketi olarak bilinen ülkemizin yaşamış olduğu e, bu sıkıntılı, sancılı dönemlerde e, bu önemli günlerde görev alan madenci kardeşlerimizin bölgede e, deprem bölgesinde yapmış olduğu çabalar, gayretleri ülkemiz, vatandaşlarımız takdirle izledi, gördüler. Her olayda olduğu gibi anında olay mahalline giderek vatandaşlarımızın e, kurtuluşuna büyük mücadele veren bu arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Allah razı olsun onlardan. Rabbim böyle acılar yaşatmasın ülkemize ve milletimize. Şunu gördük ki madenci kardeşlerimizin her olayda olduğu gibi bu asrın felaketi olarak bilinen e, bu olayda da ön plana çıkmış vatandaşlarımızın kurtulmasına e, vesile olmuşlardır. Burada emeği geçen bütün emekçi kardeşlerimize, madenci kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Onlardan Allah razı olsun diyoruz. Zonguldak ve bölgemizin gerçekten gururu oldular, temsil ettiler. Allah razı olsun. Rabbim bir daha böyle sancılı, sıkıntılı günler yaşat, yaşatmasın diyorum. Gecenize mübarek olsun diyorum.
Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Allah
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
hepinizden razı olsun.
Sağ ol başkanım.
Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Emeklerinize sağlık.
Yani Hatay yok. Hatay diye bir yer kalmamış. Yani bitmiş. Her şey ya yerle yer, yerle bir olmuş işte. Yani onu söyleyebilirim. Başka söyleyebileceğim hiçbir şey yok.
Kaç gündür deprem bölgesindesiniz?
on gündür deprem bölgesindeyiz biz.
Hatay'dan mı geldiniz?
Çadırlarda kaldık. Evet, Hatay'dan geldik.
Ben de Antakya'dan geldim. Enkazdan çıktım ben.
Enkazdan çıkan abimiz işte.
Allah razı olsun sizlerden. Çok teşekkür ederim.
Enkazdan çıkan abimiz.
Evet, ben enkazdan çıkardılar.
Bunlar için uğraştık işte.
Allah razı olsun.
Sizden Allah razı olsun.
Dün geldik buraya.
Sizin için uğraştık.
Memleketinize geldik.
Hoş geldiniz.
Eşim, kızım, ben. İyiyiz Allah'a şükür. Allah'ım onlara sabırlık versin. Ölenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da şifalar. Sizlere de çok teşekkür ederim canım kardeşim.
Sağ olun. Allah razı olsun abim.
İyi ki varsınız.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sizler için geldik zaten. Sizler için geldik.
Bitti değil mi orası?
Ya çok daha bitmedi. Daha çıkan var. Yani sürpriz yani bu saatten sonra çıkanlar da sürpriz ama çoğu da vefat etmiş. Daha çok insanlar var. Şimdi bir grup bir ekibimiz gitti. Yine tekrardan oraya bakılacak işte. Da bekliyoruz bakalım ne olacak, ne gidecek. Biz de yani tekrardan gel derlerse yine gideriz görev için. Yani bunlar diyeceğim bunlar arkadaşlar. Çok sağ olun.
Bütün akrabalarımız gitti. Çoğu gitti.
İnşallah daha iyi olacağız. Şu an burada bir dostumuz kapılarını açmış aileye.
İnşallah. Allah razı olsun. Evet başkanım.
Eksiklerini de inşallah biz gideriyoruz.
Evet başkanım.
Abiyle de inşallah pazartesi günü inşallah bir daha konuşacağız.
Uğradık size başkanım belediyeye.
O zaten belediyede emekçi bir abimizmiş.
Tamam başkanım. Evet, belediyede çevre korumadayım ben.
Büyük geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Allah tekrarını bir daha göstermesin.
Şükürler olsun Rabbime.
Bizi sınamasın.
Amin. Amin başkanım. Amin. Görüşürüz başkanım.
Pazartesi inşallah bekliyorum sizi.
Tamam başkanım. Allah razı olsun. Geleceğiz inşallah.
Eyvallah.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler olsun. Allah razı olsun sizlerden.
Sağ olun. Eksik olma. Sağ ol.
Ee, Ürgenpaşa Mahallesi Altay sitesinde kalıyordum. İkinci katta oturuyordum. Yedi katlı bina. Bizi kurtardıkları zaman biz binanın üstünden çıktık. İkinci katta oturmama rağmen binanın üstünden öbür taraftan indirdiler bizi. Allah razı olsun bizi kurtaranlardan. İlk gün çıkardılar. İlk gün çıkardılar. Sesimizi duydular. Masanın altına girmiştim. Yok, e, o zaman daha madenciler gelmemişti. Ama ben yine de hepsine teşekkür ediyorum gidip çıkardıkları için. Bizi oradan geçen iki tane genç sesimizi duymuş. Geldiler, neredesiniz? Açtılar yolumuzu, üstten çıkardılar bizi. Allah onlardan da sizlerden de hepinizden razı olsun. Şimdi sallandığı zaman eşi buyurdu, deprem oluyor dedi. Masanın altına girdik. Hemen dedim masanın altına. Salondaydık, yemek masası vardı. Masanın altına girdik. Masanın altında kaldık. Ee, sallandı, o yan bu yan, binanın yıkıldığını biz bilmiyorduk tabii. Biz diyorduk ki masanın üstündekileri televizyon falan yere düşüyor. Sonra bizi çıkarttıklarında bir baktım ki binanın ikinci katındayım. Ee, binanın üstünden öbür taraftan indirdiler. Bizi bu taraftan iniş yoktu. Bizim durduğumuz yerde iniş yoktu, böyle yan yatmıştı. Bizi öbür taraftan indirdiler. O şekilde yani. Allah'ın yardımıyla masa bizi kurtardı herhalde. Bir de Allah'ın yardımı. Başka ne diyebilirim ki?
Efendim? Zonguldak'a dün geldik. Dün geldik. Allah razı olsun hayırseverlerden. Bize bir ev tahsil etmişler. İşte eş dost sağ olsunlar Zonguldaklı hemşerilerimiz bizlere yardım ediyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Sizlerden de razı olsun. Daha önce madencilere başka e, deprem e, depremzedelere gittiklerini biliyoruz. E, biz bir gün Adana, e, ilk günü Adana'ya geldik çıktıktan sonra iki gün sonra bizim bir daha gittik. Enkaz çalışmaları vardı. Binamızdan çıkan cesetleri gördük. Ondan sonra işte e, madenciler o zaman gelmişti. Onlardan tanıştım orada. E, bizim bazı eşyalarımız vardı. Yani şey zimmet ne eşyası diyorlar onlara, para gibi falan. Dedik eğer onlar çıkarsa polis asker duruyormuş. Onlara teslim edeceklermiş. Sonra işte buraya geldik. Bugün üçüncü günümüz bizim. Allah hepinizden razı olsun.